Çabuk defolun gidin bu evden. Çabuk çıkın dedim. Bir daha sakın görmeyeyim sizi bu evin içinde. İkiniz de terk edin bu evi. Kerem komiser ne olursun yapma. Ne yapalım, evsiz mi kalalım? Sokaklarda mı yaşayalım?
Evet Kerem komiser, görmüyor musun? Küçücük bir bebeğimiz var bizim. Onunla sokaklarda mı kalalım?
Ne yaparsanız yapın, beni hiç alakadar etmez. Ne zamandır kirayı ödemiyorsunuz. Kira yoksa evde yok. Kerem komiser biraz daha sabretsen birkaç güne ödeyeceğim. Ne olursun atma bizi evden. Ne yaparız biz sokaklarda? Orası beni hiç ilgilendirmez. Sokakta kalacaksınız bundan sonra. Benim evime giremezsiniz. Defolun gidin buradan.
Gerçekten çok kötüsün Kerem komiser. Yazıklar olsun sana.
Yapacak bir şey yok aşkım, yürü gidelim biz buradan, İstenmiyoruz burada. Evet evet defolun gidin, İstemiyorum sizi burada.
Aşkım ne yapacağız biz şimdi? Sokaklarda mı yaşayacağız?
Hayır aşkım tabii ki, öyle şey mi olur, aslanlar gibi babamlar var benim. Gideriz onlarda kalırız, merak etme.
Doğru aşkım, haklısın.
Allah Allah, babam niye açmıyor bu kapıyı ya? Açsana babacım artık, aç şu kapıyı hadi.
Belki uyuyorlardır. Rahatsız etmeyelim onları. Uyuyorlarsa uyandırmayalım.
Uyuyorlarsa uyansınlar işte. Biz de içeri girelim, biz de uyuyalım. Ne oluyor be kardeşim be? Ne bu sabahtan beri dan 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 kapının zilini çalıyorsunuz? Babacım yardımına ihtiyacımız var. Kerem komiser kirayı ödeyemediğimiz için bizi evden attı. Evsiz kaldık.
Evet babacığım, evsiz kaldık. Bize yardım etmen lazım.
Ben size nasıl yardım edeyim be? Allah Allah, ben emlakçı mıyım kardeşim? Nasıl yardım edeyim ben size? Kirayı ödemezsen evden atılırsın tabi. Allah Allah ya, mal mısın oğlum sen? Ya babacım tamam haklısın. Ama yani ne yapabilirim babacım? Attı beni Kerem komiser. Çocuğumla sokaklarda mı yaşayayım?
Evet, bizim küçücük bir çocuğumuz var. Sokaklarda mı kalalım?
Ne yaparsanız yapın be, bana ne? Allah Allah, bana mı sordunuz kirayı ödemezken, evsiz kalırken gelip bana mı sordunuz? Babacım birkaç gün sende kalamaz mıyız? Ne olursun yardımcı ol bize. Yok öyle bir şey, kalamazsınız bende. Allah Allah ya, otel mi kardeşim burası? Defolun gidin başka yerde kalın. Nerede kalıyorsanız kalın. İsterseniz sokakta kalın. Bana ne be? Şimdi defolun gidin buradan. Allah Allah ya.
Aşkım sanırım senin baban bizi hiç sevmiyor. Baksana kovdu bizi.
Evet, ben de anlamadım. Babam normalde hiç böyle yapmazdı. Ne oldu acaba? Bizi artık sevmiyor sanırım. Bizi kovdu resmen. İnanmıyorum.
Ee, şimdi ne yapacağız? Sokakta mı yaşayacağız? He?
Hayır hayır, siz gidin bir yerde oturu koyun. Ben bir iş bulacağım, biraz para bulacağım. Sonra da gece kalacak bir yer buluruz.
Tamam aşkım, kendine bir iş bul da sonra da çalışırsın. Sonra da kalacak yeni bir ev buluruz.
Evet evet, siz beni bekleyin, tamam mı?
İşte bankaya geldim. Eğer bankada bir iş bulabilirsem gerçekten güzel paralar kazanabilirim. Gerçekten zengin olur, ailemi güzel bir evde yaşatırım. Artık sihirbazlığı bir yere bırakıp gerçekten çalışma vaktim geldi sanırım.
Hop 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 kardeşim, nereye gidiyorsun bakayım?
Bankaya giriyorum. İş görüşmesinde bulunacaktım da.
Yok öyle bir şey kardeşim, bu bankaya öyle çulsuz adamlar giremez, dilenciler hiç giremez. Parası olmayan adamın bu bankada işi olmaz kardeşim.
Ama ama bana iş lazım, çalışmam lazım, para lazım. Ne olursunuz izin verin gireyim işte.
Yok kardeşim yok, biz zaten senin gibi dilencileri burada işe almıyoruz. Hadi yallah başka kapıya hadi.
Ama benim ailem aç susuz sokaklarda bekliyor. Benim onlara para bulmam lazım. Ne olursunuz içeri girmeme izin verin.
Kardeşim buradan defol git, yoksa seni hapse attırırım, anladın mı beni he?
Tamam ya, sakin olun. Hapse attırmayın beni. Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Ne yapsam acaba? Hı, şurada bir tuvalet var. Belki bu tuvalette temizlikçi olabilirim. Belki beni temizlikçi olarak işe alırlar. Tuvaleti temizlerim, para kazanırım.
Hayırdır kardeşim, tuvaletin mi geldi? beş lira tuvalet, beş lirayı ver, tuvaletini yap.
Şey, benim hiç param yok ki.
Kardeşim o zaman tuvaletini de yapamazsın, altına yap, Allah Allah ya. Bedavaya tuvalet yok kardeşim, hadi başka kapıya.
Hayır hayır, benim tuvaletim de yok. Ben tuvaletimi yapmak için gelmedim buraya.
Ya kardeşim niye geldin o zaman? Allah Allah, tuvalete ne yapmaya geldin? Yemek yemeye mi geldin? <laughs>
Ya pis pis konuşmayın. Midemi bulandırıyorsunuz lütfen ya. Ben buraya iş aramaya geldim. Acaba temizlikçi olabilir miyim sizin tuvaletinizde? He?
Tabi tabi, niye olmasın? Tabii ki olabilirsiniz. Hemen tuvaletimizi temizleyebilirsiniz.
Gerçekten mi? Gerçekten olabilir miyim? Sonunda bir iş buldum sanırım.
Tabii sormana bile gerek yok. Temizlikçi olabilirsin ama para vermem.
Ne? Para vermez misin? Ama neden? O zaman neden tuvaleti temizleyeyim? Nasıl iş bu?
Ee, işine geliyorsa kardeşim para vermem ama tuvaleti temizlersin. Yoksa defol git, Allah Allah ya.
Böyle iş mi olur? Bana para lazım. Çocuklarım sokakta kalıyor. Onların karnını doyurmam lazım.
Yok kardeşim burada para falan. Defol git başka yerde ara parayı o zaman. Allah Allah.
Of ya, kimse beni işe almıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Canım ailem, işte buradasınız.
Aref sonunda geldin. Hadi gidelim. Çok üşüdük burada. Donduk yani. Havalar çok soğuk.
Ee, Şey, o konu hakkında sana söylemem gereken bir şeyler var. Ben maalesef iş bulamadım. Bu gecelik sokakta kalmamız lazım. Bir evimiz yok, paramız da yok.
Ne diyorsun sen Aref? Çocuğumuz çok küçük. Sokaklarda nasıl kalırız? Saçmalama.
Aşkım maalesef yapacak bir şey yok. Sokakta kalmak zorundayız. Başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizi kimse kabul etmiyor.
Yapacak bir şey yok o zaman. Bu bankta uyuyacağız. Ne yapalım?
Evet evet, siz banka yatın, ben de yere yatar uzanırım artık. Yapacak bir şey yok. Of ya of, ailemi bu durumdan kurtarmam lazım. Halimize bak, sokaklara düştük. Kimse bize yardım etmiyor. Benim bir şekilde bu durumdan çıkartmam lazım ailemi.
Of ya, umarım çocuğum üşümüyordur. Canım kızım benim. Onu çok seviyorum. Ben her gün sokakta yatarım. Ama kızım olduğu için bir ev lazım. Sadece kızım için.
Eee, ne güzel uyumuşum ya. He? Bu da ne böyle ya? Dingo'nun ahırı mı kardeşim burası? Bu ne rezillik böyle kardeşim? Kalkın kalkın. He, Kerem komiser ne oldu ya? Of. <laughs> Çok soğuktu dün gece. Kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Evimin önünde yatıyorsunuz. Ben evimin önünde böyle bir manzara istemiyorum kardeşim. Sizin gibi evsiz dilencilerin sokağımda yatmasını istemiyorum. Defolun gidin buradan. Ama Kerem komiser sen bizi evden attın. Ne yapabiliriz ki? Kalacak başka yerimiz yok.
Evet, sen bizi acımasızca evden kovdun. Ne yapalım? Nerede yatalım? Allah Allah ya.
Bana ne kardeşim? Kiranızı ödeseydiniz evsiz kalmasaydınız. Ben mi dedim size evsiz kalın diye? Arkadaşlar bizi bu evsizlikten kurtarmak için kanala abone olup videoya like atar mısınız ya? Kerem komiser çok acımasız. Herkes çok acımasız.
Evet arkadaşlar, siz kanala abone olup videoya like atarsanız belki evsiz kalmaktan kurtuluruz. Kendimize bir ev buluruz.
Defolun gidin şuradan ya, Allah Allah. Sizin gibi evsizleri ben sokağımda istemiyorum. Sizi görmek dahi istemiyorum burada. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Ben en iyisi gidip tekrardan dilenmeye falan başlayayım aşkım. Siz de bir şeyler yapın artık. Oyalanın.
Tamam canım, hadi sen git, biz burada oturuyoruz.
Tamam canım, ben gidip dileniyorum. Ne olursunuz az çok demeyin, bana para verin, yalvarırım. Ailem evsiz, aç, sokaklarda yaşıyor. Yalvarırım, bana yardım edin. Ne oluyor burada ya? Ulan Aref yine mi sen? Ulan mahalleden kovuyorum, iş yerimin önüne geliyorsun. Bir yerde yatarsınız, bir yerde dilenirsiniz. Nasıl insanlarsınız siz be? Defol git şuradan, Allah Allah. Ne yapayım Kerem komiser, kimse beni işe almıyor. Ailemin karnını doyurmak için bir yerlerden para kazanmam lazım. Ben de burada dilencilik yapıyorum işte. Ne olursun bırak da şurada dileneyim. Birazcık para kazanayım. Ya benim canımı sıkma. Şimdi seni hapse atarım. Bir daha da ailenin yüzünü dahi göremezsin. Anladın mı beni Aref? He? Bak buradan defol git çabuk. Of ya, ne yapacağım ben Kerem komiser? Ailem hep aç mı kalsın? Sokaklarda ölelim mi? Ne istiyorsun sen bizden ya? Ne yaparsan yap benim umurumda bile değil. Allah Allah ya, şuna bak.
Arkadaşlar ne olursunuz ya, kanala abone olup videoya like atarak bana destek verin. Yoksa Kerem komiser bizi sokaklarda süründürecek. Ondan kurtuluşum yok. Nasıl kazanıyorsan kazan parayı. Şimdi defol git buradan. Seni istemiyorum burada. Nasıl para kazanacağım ben ya, nasıl? Arkadaşlar sizce hangi işi yapmalıyım, yorumlara yazın ya. Kendim bir şey yapamadım, bulamadım. Sokaklarda aç kaldım. Bana yardım edin ne olursunuz.